Eğer uzun süredir rüya görmüyor ya da hatırlamıyorsan bu iyiye işaret olmayabilir. Kendine yaklaşmak isteyen biri için rüyalar en dolaysız aynadır. Bastırılanı açığa, unutulanı hatıra, hissedilmeyeni bilince taşır. Sigmund Freud şöyle der: Rüya görmediğini söyleyen kişi ya bastırmanın egemenliği altındadır ya da rüyayı hatırlama işlevi bozulmuştur. Bu kişiler genellikle duygularını bastırır, kontrol takıntısı artar, olaylara duygusal tepki verememe, yani içlerinde bir düzlük ya da hiçlik hissi taşır. Süperego çok güçlüdür. Carl Gustav Jung daha net söyler. Rüyalar susmuşsa ruh konuşmayı bırakmıştır. Bu denge değil, blokajdır. Birey artık kendi değil, personasıdır. Toplumsal maskesiyle özdeşleşmiştir. Simgesel dünya ile bağ koptuğu için bireyin yaşamındaki anlam boşluğu artar. Peki bu durumun çözümü için ne yapılmalı? Bastırılanı dürüstçe yaz. Sessizlikte içe dön, imgeleri çağır. Otomatik değil, duygusal ve anlamlı yaşa. Ve kendine şu soruyu sor: Ne hissediyorum ama hissetmeme izin vermiyorum? Rüyalar bastırılanın geri dönüşüdür ve onları duyamıyorsan kendinden uzaklaşmış olabilirsin.
Aramıza katıl. Oyunu sen kontrol et.